Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir soru cevap videosu çekmek istedim. Öncelikle kısaca bölümümden ve okulumdan bahsedeyim. Marmara Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden bu sene mezun oldum. Aynı zamanda yine Marmara Üniversitesi'nde işletme bölümüyle çift anadal yapıyorum. Bununla birlikte aynı zamanda açık öğretimden sağlık yönetimi bölümünü okuyorum. Neden beslenme diyetetik bölümünü tercih ettin? Ee, neden Marmara Üniversitesi'ni tercih ettin diye sorular gelmiş. Bunu kısaca cevaplayayım. Beslenme diyetetik tercih etmemin sebebi aslında ben hep sağlıkla ilgili bir bölüm istiyordum. Yani çok küçükken beyin cerrahı olmak <laughs> istiyordum. Ama e, sonrasında daha sonrasında bu eczacılığa biraz yöneldi. En sonunda da hani puanımdan da yola çıkarak bu bölümü tercih ettim. İlk başlarda açıkçası çok e, sevmemiştim ilk sene. Ama sonrasında gerçekten hoşuma giden bir bölüm oldu. Neden Marmara Üniversitesi? Şöyle ben yetmiş bin sayısal yaptım. Zaten Türkiye'de en yüksek Hacettepe alıyordu. O da işte altmış beş ile falan alıyordu. altmış beş binle. E, o tutmuyordu zaten. Bir de bu bölüm için şehir dışına gitmezdim muhtemelen yine tutsa bile. Marmara Üniversitesi tutuyordu. yetmiş bin sayısal yaptım. E, ben de Marmara Üniversitesi'ni tercih ettim. Yine devlet üniversitesi olarak İstanbul'da düşünürseniz medeniyet ve sağlık bilimleri de var ama ben e, hani gidip gezdiğimde çok hoşuma gitmemişti. O yüzden onları tercih etmek istemedim. Bölüm ve dersler zor mu diye sorular gelmiş. Şöyle e, ilk sene biraz afallıyorsunuz. Yani ortalamanızı çok yüksek de tutabilirsiniz, çok düşebilir, sınıfta da kalabilirsiniz. Ben çok yüksek tutan taraftaydım. üç yetmiş yedi ile bitirdim ilk sene. İlk sene aslında benim çok e, hoşuma giden dersler de vardı. İşte temel anatomi, temel fizyoloji benim çok ilgimi çekmişti. Ama onun dışında e, beslenmeye giriş, yanlış hatırlamıyorsam sekiz kredilik bir ana dersimiz vardı. O da aslında lisede öğrendiğimiz karbonhidrat, protein, yağların bir tık daha hani detaylı haliydi ve ben beni o ders çok sıkmıştı. Evet yine yüksek geçmiştim ama aşırı sıkmıştı beni o ders. Hatta ilk sene bölümden bir şüphe etme sebebim bu ders olabilir ama onun dışında işte anatomi, fizyoloji gibi dersler benim çok hoşuma gitmişti. Çift anadal ve yandal yapabiliyor muyuz diye soran olmuş. Ben yapıyorum. Hala devam ediyor. Çift anadalda üç yirmi beş kendi fakültenizden bir bölümle yapabiliyorsunuz. üç yirmi beş ortalamayla. üç buçuk ortalamayla da farklı bir fakülteden bölüm seçebiliyorsunuz. Ama şöyle ben başvurduğum zaman fizyoterapi istiyordum kendi fakültemden, Sağlık Bilimleri Fakültesinden. Ama kontenjan açılmadı maalesef. O yüzden mecbur farklı fakülteden bir bölüm bakmak zorunda kaldım. O da yani psikoloji istiyordum. Hani bizim bölümle yine en alakalı olabilecek şey o olduğu için. Ama Marmara'da o zaman psikoloji yoktu. Daha yeni <laughs> açıldı. Biraz şanssızlığıma denk geldi. Ben de işletmeyi seçtim.
Ama bunun dışında hani dediğim gibi bakabilirsiniz yine böyle imkanlar var. Yandal imkanı da yine aynı şekilde var. Onun çok şartlarını bilmiyorum ama onu da yapabiliyorsunuz. Kampüs hayatı ve üniversite ortamı nasıl diye soranlar olmuş. Şöyle, Marmara Üniversitesi deyince akıllara ilk olarak Göztepe Kampüsü geliyor. Biliyorum, benim de aklıma ilk olarak orası geliyordu. Ama e, ne yazık ki beslenme ve diyetetik bölümü Başıbüyük Kampüsü'nde arkadaşlar. Tıp, eczacılık, diş ve sağlık bilimleri fakülteleri Başıbüyük Kampüsü'nde. Bu nedenle hiçbir şekilde bir sosyal ortam yok. Bir üniversite hayatı, bir kampüs hayatı yaşamak istiyorum diyorsanız e, burası sizin için çok eksik kalabilir. Hatta hiç kalabilir, öyle söyleyeyim. Hiçbir şey yok. Ne kampüsün içerisinde, sadece fakültelerin kendi binalarının içerisinde kantin var. Onun dışında hiçbir şey yok. Okulun çevresinde de hiçbir şey yok. Yani bir oturabileceğiniz bir kafe, e, bir sabah kahvaltı yapabileceğiniz bir yer, hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden o umutla e, işte İstanbul'a geliyorsanız ya da hani o umutla bu üniversiteyi tercih ediyorsanız bu bölüm için lütfen tercih etmeyin. Çok pişman olursunuz. Pratikteki ve teorikteki şeyler farklı olabiliyor. Yani derste gördüğünüz şeyler hastanelerde veya kliniklerde uygulanmıyor olabilir ama bu her okulda e, aynı şekilde. Yani sonuçta teorikte bir şey görüyorsunuz ama gerçek hayatta onun uygulanabilirliği çok olmayabiliyor, farklı olabiliyor. Her şeyi stajlarda öğreniyorsunuz. Bu anlamda da bence bizim okulumuz bir tık daha önde staj konusunda. Şöyle ki zaten tüm stajlarınızı devlet kurumlarında yapıyorsunuz ve hiçbir şekilde stajyeri bulma derdine düşmüyorsunuz. Okul sizin için ayarlıyor. Ama en güzel artısı şu ki diğer tüm okullar, yani benim şu ana kadar karşılaştığım tüm okullar e, tüm dönem boyunca aynı stajı yapıyor. O da karışık bir staj oluyor. Yani e, başlıyor bir hastanede staja. Hem çocuk hem mutfak stajı hem yetişkin stajı hepsini bir arada yapıyor. Yani onu da hastanedeki diyetisyen sizi o hafta nereye verirse gibi düşünün. Çok karman çorman olmuş oluyor yani. Hem çocuk çalışmak zorundasın o sırada, hem yetişkin, hem mutfağa bakmak zorundasın. Hani tüm bilgileri sürekli bir kafanda çorba yapmış gibi oluyorsunuz aslında. Bizim e, güzel yanı şuydu. Bir dönem e, mesela mutfak stajı alıyorsunuz. E, belli bir dönem çocuk stajını ayrı bir şekilde alıyorsunuz. Yetişkin stajını ayrı bir şekilde alıyorsunuz. Bir de dış kurum stajı alıyorsunuz. Yani ben yetişkin stajındaysam sadece yetişkin defterimi doldurmakla e, ilgileniyorum. Sadece yetişkinle ilgili olan bir sınava giriyorum okulda veya hastanede e, diyetisyen diyorum ki hocam ben yetişkin stajı yapıyorum. O da elinden geldiğince çoğunlukla zaten beni hani yetişkin bölümüne veriyor. Ya da çocuktaysam çocuk bölümüne veriyor. Tabii ki bazen hani uygunluk olmayabiliyor. Çocuk stajındayken hani bir iki günlük mutfağa gittiğinde olabiliyor ama e, sonuç olarak öyle karman çorman olmuş olmuyor. Diğer okullardaki arkadaşlarım Tüm dönemin bir sınavına giriyor. Yani bir sınav düşünün, içinde hem mutfak hem yetişkin hem çocuk çocukla ilgili sorular var. Çok karışık oluyor o yüzden. Böyle tek tek gitmesi, ayrı ayrı gitmesi bence çok güzel. Ama e, tabii ki bir tık da zorlayıcı oluyor. Yani çok fazla vaka e, toplamamızı istiyorlar. Çok e, fazla sınava giriyoruz vesaire. Ama yine de bunun da faydasını göreceksiniz. Çok çeşitli vakalar topluyorsunuz. Derslerde görmediğiniz değişik değişik şeyler görüyorsunuz. O yönde çok iyi. Ve ayda bir rotasyonlu, yani her ay farklı bir hastaneye gidiyorsunuz. Öyle iki üç ayda bir hastanede kalmıyorsunuz. Farklı farklı şeyler görmek için çok iyi bir fırsat. Çünkü her hastane aynı olmuyor kesinlikle. Mesela ben e, Numune'ye gittiğimde poliklinikte orada daha çok böbrek hastası gördüm. Ama İlhan Varank'a gittiğimde hiç orada böbrek hastası görmemiştim. Daha çok diyabet hastası görmüştüm gibi gibi düşünebilirsiniz. Yani tek bir yerde sabit kalmamak da çok güzel. Bu yönden e, Marmara'nın staj imkanlarının çok geniş olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi yani özel okullarda size staj ayarlamayabiliyorlar. Bunu e, yaşayan arkadaşlarım vardı. Burada kesinlikle tüm stajlarınız ayarlanmış oluyor. Dış kurum stajımız var bir de. O da şöyle, genellikle ilçe sağlıklara işte veriliyor. E, farklı bir kurum görmeniz adına. Çünkü tüm dönem iç stajlarınız hastanelerde oluyor. Dış kurumda da işte yine bir hastanede denk gelebilir. Bir ilçe sağlık daha çok denk gelebiliyor. E, bir tanesini o şekilde yapıyorsunuz. Bir tanesini de isterseniz kendiniz bulabiliyorsunuz. Ama bunda tabii ki hocaların onayladığı bir yer olması gerekiyor. Yani e, hocaların onayı olmazsa yine oraya gidemiyorsunuz. Onlar kendi buldukları yere sizi gönderiyor gibi düşünebilirsiniz. Ben de Ümraniye Spor'da yapmıştım dış kurum stajımı. Yine benim için e, farklı ve değişik olmuştu. Güzel olmuştu yani. Stajla ilgili her şeyi cevapladığımı düşünüyorum. O yüzden stajla ilgili soruları geçiyorum. Ama gerçekten ben e, stajı çok sevdiğim için, yani hastaneye gitmeyi çok sevdiğim için stajlar benim çok hoşuma gidiyordu ve e, o yüzden bayağı uzun uzun anlattım. <laughs> Mezuniyet sonrası iş imkanları, işte mezun olduktan sonra iş bulabildim mi gibi sorular var. O da şöyle, e, öncelikle ataması zor bir bölüm. Devlet için önce konuşayım. doksan üstü almanız gerekiyor ve o puanı alsanız bile bir iki sene bekleyebiliyorsunuz. Yani ataması çok az olan bir bölüm. Eğer devlet istiyorsanız bunu göz önünde bulundurun. Özel sektörde çalışmak istiyorsanız da yine iş bulma imkanı olarak çok e, yani çok imkan olmayan bir bölüm. Çünkü çok fazla mezun veriyor. E, çok fazla okulda, çok fazla özel okulda artık bizim bölümümüz açılmaya başlandı. O yüzden e, iş bulma imkanı çok fazla yok açıkça söylemek gerekirse. Eğer bu mesleği gerçekten istemiyorsanız, aklınızda hala bir soru işareti varsa bu bölümü okumakla ilgili, e, bence çok fazla düşünmeyin derim. Bunun dışında tabii ki kendi kliniğimi açacağım ben, işte böyle bir imkanım var, böyle bir güvencem var ve bu yönde ilerlemek istiyorum diyorsanız çok güzel, e, bu yönde ilerleyebilirsiniz tabii ki ama herkese maalesef o imkan olmuyor.
Ben e, hani başka birinin yanında çalışmak zorunda kalacak olanlar için söylüyorum ki çok fazla iş imkanı yok arkadaşlar bu bölümde. Bunu da lütfen göz önünde bulundurun. Evet, son olarak en kritik soruyu cevaplıyorum. Tekrar seçme şansın olsa yine aynı bölümü ve okulu seçer miydin? E, bu sorunun cevabı bence evet. Yani ben öyle olduğuna inanıyorum. Tekrardan aynı bölümü, aynı okulu seçerdim. Dediğim gibi evet, okulun bazı imkan olarak kısıtlılıkları var. Yani ondan da bahsedeyim kısaca. Mesela lab imkanları çok kısıtlıydı. Özel okullara vesaire göre çok kısıtlıydı. Yani mikrobiyoloji dersi aslında bizim uygulamalı bir dersimizdi ama hiç laba gidemedik maalesef ki. Sadece beslenme labına gittik. O da hani çok kısıtlıydı dediğim gibi. Bu tarz hani kampüsün de kısıtlı olması gibi kısıtlılıkları vardı ama eğitim olarak beni tatmin etti. Diğer konularda da çok hevesim yoktu açıkçası işte. Bir üniversite hayatı yaşayayım vesaire değildi. Zaten İstanbul'da yaşıyordum. O yüzden e, tekrar seçme şansım olsa tekrar aynı okulu ve aynı bölümü seçerdim. O yönden bir pişmanlık yaşamadım. Son olarak da bu bölümü okumak isteyen arkadaşlara birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Lütfen ilk olarak e, bu bölüme sadece, diyetisyenliğe sadece e, kilo verdirtmek ya da diyet listesi yazmak olarak bakmayın. Eğer gerçekten sağlık, beslenme alanlarına ilginiz varsa ya da insanlarla iletişiminiz kuvvetliyse bu bölümü seçin. Çünkü bu bölümde bence iletişim her şeyin de ötesinde. Yani siz çok fazla bilgili olabilirsiniz, çok fazla teorik bilgi biliyor olabilirsiniz ama bu bilgileri karşınızdakilere aktaramadığınız sürece, iletişiminizin eksik olduğu sürece e, diğerlerinden bir tık daha geride kalmış oluyorsunuz bence. Bol bol staj yapın. Ben hiç kendim gidip gönüllü staj yapmadım. Bu konuda da aslında çok pişmanım. Ee, olabildiğince yazın, kendiniz stajyerleri bulun. Özel kliniklerde de yapın. Farklı farklı yerlerde yapın ki e, sektörü görmüş olun. Bir şeyler hakkında daha çok bilgin sahibi olmuş olun. Lütfen İngilizcenizi geliştirin. Bu da benim kanayan yaram aslında. Benim hep İngilizcem kötüydü ve üniversite hayatı boyunca da bununla ilgili bir şey yapmadığım için çok pişmanım. Lütfen İngilizcenizi geliştirin çünkü çoğu kaynak maalesef ki İngilizce. Yani Türkçe kaynak bulmak ne yazık ki çok zor. Bilimsel, akademik, güncel kaynakları takip etmek için İngilizce şart. Bu yüzden evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka eğer sorularınız varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Farklı bölümler düşünüyor musunuz? Tercih listesine hangi bölümleri eklemeyi düşünüyorsunuz? Bunları da yine yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka bakacağım hepsine. Her hafta yine yeni videolar gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.